KAİSİAD STK'ları, siyasetçileri ve renkli simaları buluşturdu. Merkezi Esenyurt'ta bulunan Kars Ardahan Iğdır Sanayici ve İş Adamları Derneği'nin düzenlediği kahvaltılı toplantıya Kars Ardahan Iğdırlı iş insanları, siyasi parti temsilcileri, bölgenin renkli simaları katıldı. Elit Davet Düğün Salonu'nda yapılan kahvaltılı toplantının açılışında yoğun katılım ve ilgiden dolayı hemşehrilerine teşekkür eden KAİSİAD Genel Başkan Orhan Gökçe, bu toplantı yerel seçimlerde birlikte hareket etme toplantısıdır, tekrar hoş geldiniz diyerek önemli açıklamalarda bulundu. Yoğun katılımın olduğu toplantıya KAİSİAD Genel Başkanı Orhan Gökçe, CHP Başakşehir Belediye Başkan Adayı Hadi Akmugan, Esenyurt Belediyesi AK Parti Meclis Başkan Vekili Gazanfer Karakaş, Esenyurt Belediyesi ve İBB Meclis Üyesi Togay Çoban, Kartal Belediyesi ve İBB Meclis Üyesi Arzu Öğüt, Deva Partisi İl Başkan Yardımcısı Cem Birtürk Avşar, Gelecek Partisi'nin Esenyurt Kurucu İlçe Başkanı Veysel Karatay, Esenyurt Belediyesi önceki dönem meclis üyelerinden Egin Doğru, Akan Deli, Adem Saçın, Mali Müşavir Tuncer Dağ, Mali Müşavir Ahmet Kaya, Sanatçı Rahmi Akkuş, Çatalca Belediyesi Ruhsat Müdürü Tuncer Marangoz, AK Parti Esenyurt İlçe Başkan Yardımcısı Alican Gökçe, AK Parti Avcılar İlçe Başkan Yardımcısı Tarkan Kaya. İstanbul KAI Dernekler Federasyon Genel Başkanı Gürsel İlgüz, Kars Arpaçay Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Oruç Oymak, Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Kemal Ulaş, Kars, Ardahan, Iğdır Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Bilal İpkin, Büyükçekmece Kars Ardahan Iğdır Derneği'nin Onursal Başkanı Burçay Yıldız, Ardahan Dernekler Federasyonu Onursal Başkanı Mustafa Küpeli, Beylikdüzü Ardahan Dernek Başkanı Enver Yıldırım, Hoçvan Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Ayhan Öztürk, Göle Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Eren Küpeli, Çıldır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Kemal Şimşir, Sarıkamış Dernek Başkanı Cemalettin Aras, Ardahan Kültürevi Başkan Vekili Gürhan Şimşek, Göle Kadın Kooperatif Başkanı Türkan Deli, Göle Kayaaltı Köy Dernek Başkanı Tülin Bozkurt, Göle Dernek Başkanı Bülent Sarıtaç, Köy Dernek Başkanları, Esenyurt Otogarı Taşıyıcılar Kooperatif Başkanı Harun Yıldırım, Esenyurt Belediyesi İş Adamları Koordinatörü Ercan Öztürk, Esenyurt Muhtarlar Dernek Başkanı Ahmet Kuzgun, Akevler Mahalle Muhtarı Süheyla Karademir, Akşemseddin Mahalle Muhtar Nurhan Çetin, Çınar Mahalle Muhtarı Kazim Karakuş, Fatih Mahalle Muhtarı Mehmet Yıldırım, İnönü Mahalle Muhtarı Hasan Akçelik, Namık Kemal Mahalle Muhtarı Murat Canbaz, Saadetdere Mahalle Muhtarı Yavuz Zilek, Çevler Mahalle Muhtarı Subaytan, Esenyurt Kent Konseyi Başkan Yardımcısı ve Yunus Emre Mahalle Muhtarı ve Gökmen Çiftçi ve adını yazamadığımız siyasi parti temsilcileri, sivil toplum örgütleri, meclis üyeleri, muhtarlar ve Kağır'ın renkli simaları katıldı. 3 saat süren, gazeteci Mustafa Küpeli'nin derneklerde acil değişim sürecinin başlanması mesajının verildiği kahvaltılı toplantıda 2024'te yapılacak yerel seçimlerde ayrım yapılmadan Kağılı Belediye Başkan Meclis üyelerine, İl Genel Meclis üyelerine ve muhtarlara koşulsuz destek verilecek.
Yapıyoruz. Yani hiç lagaluga yapmaya gerek yok ki Kağıt. Biz bu toplantıyı seçim için yaptık, önümüzdeki yıl seçim için yaptık. Bundan sonra bu toplantıları sizlerle beraber devam edeceğiz. Güç birliği yapacağız. Birbirimize kenetleneceğiz. Doğru adayın, doğru hemşerimizin ya da hemşerimiz yoksa doğru kimse, partisi bizi ilgilendirmeden toplumumuza faydalı olabilecek kimse onun yanında ya da arkasında, yöresinde olacağız. Veysel Başkan'ın bir eleştiride bulundu. Belediye Başkanımız burada olmadığı için kendisini ben eleştirmek ya da eleştirilmesini doğru bulmadığım için ben şahsım adına söylüyorum. Fakat üstü örtülü de olsa herkes niyetini burada söyledi diye düşünüyorum. Bugün buradaki toplum görevini yaptı. Kemal Deniz Bozkurt'u seçti. Başarılıdır, başarısızdır. Onu önümüzdeki yerel seçimde sandıkta halk takdir edecek ya da Kars, Ardahan, Iğdır toplumu takdir edecek. Ama bizim yapmamız gereken bundan sonra Kars, Ardahan, Iğdır'ın birlikteliğini tekrar sağlamak. Bu toplantının temel amacı da bu. Emin olun çok ciddi bir toplumsal baskı var şahsım adına. Ya çok ciddi emekleriniz var. Kars, Ardahan, Iğdır KAYİ olgusunu oluşturdunuz. Ama bir yerden sonra tıkandı kaldı. Gerçekten de gerek pandemi dönemi, gerek benim yaşadığım sağlık sorunlarından dolayı bir rolantıya girmiştik. Ama bu seçim arefesinde bütün hemşehrilerimizin güç birliği yapıp burada elini masaya vurup herkesin, her kesimin, her hemşehrimizin kazanması için, faydalanması için elimizden geleni yapmamız lazım. Hepinize tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Bu tatil gününü bize ayırdığınız için hepinize saygılar sunuyorum. Yalnız bir de